Birlikte Brawl Stars'taki bir tane alınma şeyleri göstereceğim. Yani şimdi bildiğiniz gibi Stu diye bir karakter alındı, yapıldı. Bu kimlerden alındığını bunu size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar Rico'yu biliyorsunuz. Şimdi Stu ile kaybettiğinizde böyle bir duruş yapıyor. Yere düşüyor. Kaskı da yere düşüyor. Bir tane sizlerle oynayıp kaybedelim. Çok garip bir şey de neyse. Ben karaktere bir şey yapmayacağım çünkü kaybetmek istiyorum. Ama yine de bir 5000 olmak istiyorum. Hem şeyin vuruşlarını da size göstereyim. Aga be sultan sıkıştı. Aha evet. Ya ben buna evet kaybediyoruz. Kaybettiğinde böyle bir duruş alıyor bakın. Şimdi Sizlerle birlikte kaybedeceğiz ve sonra ben de bakın bu kaskları çıkardığında Rico'ya çok benziyor. Hem de Rico'nun gözüyle aynı. Bakın Rico'yu şimdi bulup bakın. Rico'nun gözünde de çizgi var. Stu'nun gözünde de çizgi var. Rico Stu'nun kasksız hali siz de gördünüz. Yere düştüğünde kaybettik ya. Yere düştüğünde kasksız neyse kasksız halini gördünüz arkadaşlar. Şimdi Rico'yu alıyorum ben de. Şundan toplayalım. Azerbaycanlı orada. Hadi bitir kanka saniyeyi de Rico'nun da dur. Nerede bu?
Evet, şimdi gördüğünüz gibi Rico ile aynı duruşta düşüyor. Sadece parmağını kaldırmıyor Rico. Ayağa kalkıp. Aslında Rico Stu'dan alınma, bunu da siz de anlamışsınızdır. Benzerlikleri de çok. Zaten bazı mesajlarda da bu Brawl Stars animasyonlarına bakarsanız da bazı mesajlarda da mesaj içeriyor ve orada Stu ile Rico kardeş veya arkadaş kardeş olduklarını söylüyor. Yardım ediyor o kardeşi falan Stu'ya. Sadece üstündeki o yeleği, pelerinleri ve kaskı çıkarsa tamamen Rico olacak. Bir de karnının içine birazcık renkli toplar olsa daha da oyunun başlar tabi. Neyse, bir videonun da sonuna geldik. Zaten arkadaşlar çok uğraştım bu video için. Çünkü bir tane de 2 saat oyunu kaybettik. 2 saat yine oyunu kaybetmek zorunda kaldım. Bunu ben kaybetmek istedim ki siz anlayın bunlar kaybettiğini nasıl duruyor. Ama da işte bir videonun da sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.